Ne
Ey Allah.
Kıymetli teyzem sevgilikte evli.
Bunlar kimdir?
He? Bunlar kime benziyor?
He?
Kim, kimdir bunlar? Hele bak bunlar kim?
Ha.
Hadi ulan sen kimsin de.
İyidir.
He?
<laughs> Vay kurbanı yetekeri.
De ulan sen kimsin? Teyzem.
Sakalı sakalı.
Vay teyzem benim vay. E teyzem keyfin iyi mi?
Şimdi senin kızın polistir.
Ha.
Eve faydası var.
Ha ha.
İyi.
Tabii polistir.
O vaziyeti nasıl?
Evi, evi de koruyor. He?
Sana geri giderler.
Vay niye gelmesinler ya? Gelirler teyzem.
Allah sen baba baba. Hayat oldu kan kan bir şey alalım ha.
E, ne yapacağız? Peşine düşüp gidiyoruz hayatın.
Aynen öyle canım.
Ayak uydurmaya çalışıyoruz teyzem.
O kızı ki kucağa gitmiş senin yanındandır.
Yakındır bana.
He?
Yakındır yakın.
Yakındır.
Ha. İki tane iki tane torun var.
Bir nefes yakındır.
İki tane torun oldu.
Kendi kadını bir kadar etme gidelim ha.
<clears throat> Teyzem benim. <clears throat>
He he geliyorlar.
Vakit jana.
İyidir.
He? Kiki...
Ula bu hangisidir?
Ulan de sen kimsin orada?
Benim.
<laughs>
Ha?
Biri sana benziyor.
Ben yahtiyar vücuda güzelliği nerededir?
Biri sana benziyor, biri bana benziyor.
Hı.
He? Birbirimize gidip geliyoruz ha. İyiler onlar da.
Bu hangisidir?
He? Kime benziyor bu?
Hmm. Maşallah iyidir.
Maşallah iyidir iyi.
Hmm.
Ya. Küçük yaşta gurbet elde gençliğimi verin yıllar.
Hmm.
Ka ağlaya ka güle gençliğimi verin yıllar.
Ula bu hangisidir?
He? Ya bu kime benziyor ha bak.
Hmm.
A anneme konuş anneme.
Maşallah iyidir. İsmet'e kadar iyidir.
İyidir iyidirler ha. İyiler.